Merhaba arkadaşlar. İsveç'te yaşayıp Amerika'daki borsalardan, Nasdaq'tan, Dow Jones'tan hisse senedi alanları ilgilendiren bir konudan bahsedeceğim. Parite veya valutanın önemi. Şimdi ekranda gördüğünüz dolar S E K paritesinin gelişimi grafiği. Bununla alakalı size göstereceğim şey, bakın, e, yılbaşından bu yana dolar S E K karşısında zayıflayarak S E K yükselmiş oldu. Yani ne demek istiyorum? on üç Ocak iki bin yirmi beş tarihinde zirveye ulaşmış, bir dolar on bir otuz bir seviyesini görmüş. Yani bir dolar on bir nokta otuz bir S E K seviyesini görmüş. Şimdi siz İsveç'te yaşayıp İsveç'teki bankalardan Nasdaq'tan hisse senedi aldığınız zaman otomatik E S K O hesapları S E K'i dolara çeviriyor ve hisseyi satın alıyorsunuz. Şimdi yüz dolarlık bir hisse senedi aldığınızda diyelim ki dolar bir dolar on kron diyelim. Eğer ki yüz dolarlık hisse senedi aynı kalmasına rağmen bir dolar dokuz krona düşerse siz sizin yüz dolarlık hisse senediniz doksan dolara düşer. Yani parite düştüğü zaman hisse senedinin fiyatı aynı kalsa bile siz zarar edersiniz. Veya tam tersini düşünün. yüz dolarlık bir hisse aldınız. bir dolar on sek diyelim ve bir dolar on bir sek olursa sizin hissenizin karşılığı yüz on dolara çıkar. Yani parite düştüğü zaman hisse fiyatı aynı kalsa bile siz zarar edersiniz. Parite yükseldiği zaman, yani dolar güçlendiği zaman S E K karşısında hisse senedi aynı kalsa bile siz para kazanırsınız. Şimdi buradaki çizdiğim grafik bir şeyin düşen trendde mi, yükselen trendde mi, yatay trendde mi olduğunu bakmak için bakarsınız fiyat nereden ve nereye gitmiş. Bakın burada mesela iki Haziran iki Ocak iki bin yirmi dörtten otuz Eylül iki bin yirmi dörde kadar paralel gitmiş diyebiliriz. Yani fiyatlar bir çıkmış, tekrar inmiş, tekrar çıkmış, tekrar inmiş. Ama on üç Ocak iki bin yirmi beşte dolar S E K karşısında zayıflamaya başlamış, başlamış, düşmüş. Bu beyaz çizdiğim çizgi düşen trendi gösteriyor. Ve bu çizdiğim günlük grafik arkadaşlar. Bakın şimdi ayın on yedisinde on yedi Eylül iki bin yirmi beş tarihinde dip seviyesine geldi. Bu yaklaşık iki bin on altı Kasım seviyesinde bu dolar bir dolar dokuz nokta on dokuz S E K civarı, dokuz nokta yirmi S E K civarını görmüş. Yani yılbaşında hisse senetleri alanlar, Nasdaq'tan hisse senedi alanlar yaklaşık on dört nokta altmış dört prosent zarar etmiş durumdalar parite yüzünden. Hisselerin fiyatı aynı kalmış olsa bile yüzde on dört nokta altmış dört zarar etmiş olunuyor. Şimdi dikkatimi çeken bir şey, şimdi düşen trend, bu on üç Ocak'ta başlayan trend, bakın aşağı doğru ve şu anda tam burayı kırma aşamasında. on yedi Eylül'deki dipten sonra on sekizinde yükseliş geldi, on dokuzunda geldi. Bu teyit mumunu görmüş olduk artık. Şimdi şu seviye dokuz kırk beşi dokuz kırk altıyı kırarsa, bu beyaz çizginin üstüne atarsa artık dolar S E K paritesinin düşüş trendi kırılmış olur. Umarım yükselmeye başlar. Birlikte göreceğiz. Biz yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Sadece bilgi paylaşıyoruz. Bakın burada M A C D, e, yönünü yukarı kırmış. E, R S I'yi o da yukarı kırmış. Tahminim önümüzdeki hafta bu beyaz çizginin üstüne geçecektir. Birlikte göreceğiz. Amerika borsaları ile alakalı e, yoğun paylaşım e, X hesabında, Wikifinans alt strek A G hesabında, e, Instagram'da ve TikTok'ta Amerikan borsalarını ilgilendiren paylaşımlar yapıyorum arkadaşlar. İsteyenler abone olabilir. Wikifinans tips or rot vermiyor. Biz sadece bilgi paylaşıyoruz. Herhangi bir kimseye şu hisseyi alın, bu Fonu alın, şu E T F'yi alın, şu sertifikatı alın demiyoruz. Biz sadece bilgi paylaşıyoruz. Herkes kendi kararını kendisi alır. Ona göre hangi hisseyi alacaksa, hangi fonu alacaksa ona göre karar verir. Ama bu paritenin önemi çok önemli. Bazen siz durup dururken e, borsa kapalı iken bile bakarsınız hesabınız düşüyor. Düşmesinin sebebi paritenin düşmesinden. Borsa kapalıyken siz bakarsınız par- hesap bakiyeniz yükseliyor. Neden yükseliyor? Kur yükseliyordur. O yüzden sizin paranız değerleniyordur arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Anlatabilmişimdir. İlk defa bir e, ekran paylaşaraktan pariteyi anlattım. Daha önce WhatsApp'ta defalarca izah ettim ama bu şekilde gösterememiştim şimdiye kadar. Umarım arkası gelir, paylaşımlara devam ederim. İnsanlar e, para kazansın istiyoruz. E, emeklilik dönemi için yatırım yapın, birikim yapın, çocuklarınıza hesap açın. üç yüz bin kron vergiden muaf gelecek yıl hesap başına. Bu sene yüz elli bin kron vergiden muaf hesap başı. dört kişilik aile yüz ellişer bin kron olsa altı yüz bin kron vergiden muaf. Gelecek sene üç yüzer bin kron hesap başı olsa dört kişilik aile bir milyon iki yüz vergiden muaf. Neden Amerika hisselerini alıp satıyoruz? Çünkü teknoloji orada, yapay zeka orada, uzay hisseleri orada, tek enerji hisseleri orada. Yani bir tane Nvidia hissesinin toplam değeri kaç tane ülkenin borsalarından yüksek. O yüzden ben şahıs olarak İsveç borsasından yatırım yapmıyorum. Sadece Nasdaq ve Dow Jones'ta alıp satıyoruz. Bilginiz olsun. İyi günler dilerim. Videoyu beğenip paylaşırsanız çok sevinirim. İnsanlar pariteyi neden önemli olduğunu umarım anlamışlardır. İyi günler dilerim.